Selam arkadaşlar. Ee, size bugün odamın dağınıklığına bakmayın. Ee, ne az önce şey boş verin arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar, ben size bir şey demek için geldim. Ya arkadaşlar, bu Roblox dizilerini YouTube'a yüklüyorlardı. Nasıl YouTube'a yüklüyorlar bilemiyorum. Arkadaşlar lütfen bir Roblox dizi Arkadaşlar lütfen bildiğiniz, tanıdığınız bir Roblox dizisi çekicisi varsa lütfen ama lütfen ona sorun bakalım. Nasıl YouTube'a yüklüyor? Çünkü bir tane kanal söyledi. Diyor nasıl YouTube'a yükleniyor diyor. Arkadaşlar lütfen eğer siz de bir Roblox dizisiyseniz, YouTube atıyorsanız söyleyin arkadaşlar. Veya tanıdığınız bir Roblox YouTube Roblox dizisi varsa ona sorun. Dizisi varsa işte. Arkadaşlar ya valla kararsızım, şu at. Roblox dizisi atmak istiyorum, atamıyorum. Ya lütfen yardım edin arkadaşlar ya, çok lazım. Ben çok seviyorum Roblox dizilerini ya. Lütfen yardım edin.